Coca Cola içmezsek ne olur? Aysel'in emanetine ihanet ederiz. Metin'in hatıralarına saygısızlık yaparız. Levent işsiz kalır ve Türkiye'de üretim durur. Sözde. İsrail deyince akla ilk gelen firma son reklamında zihinlerde bu algıyı oluşturmaya çalışıyor. Yani bu şirket, bu ürün sizden, bizden, bu topraklardan gelin sahip çıkalım mesajları dolu. Peki Coca Cola içersek ne olur? Gazze'li anne babalar çocuklarının başsız bedenlerini kucaklar. Gazze'li binlerce çocuk bu dünyada yalnız kalır. Gazze'li bebekler uykudan bomba sesleriyle uyanır. Gazze'li çocuklar oyun oynarken vurulur. Biz kolayla susuzluğumuzu giderirken onlar bir kap yemek için mücadele verir. Gazze'liler kendi vatanlarında mülteci olur, soykırıma uğrar, dünya susar. Coca-Cola ya da Pepsi, hepsi aynı. Şimdi soralım, bizi bizim değerlerimizle vurmaya çalışanlara karşı boykota devam mı?